Selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar, Shiba Coin'de güzel yakımlar ve bir ortaklık söz konusu. Ortaklıktan kastım bir firma ödeme talebi olarak Shiba, Leş ve Bonnie'yi ödeme talebi olarak aldıklarını duyurdu. Bunu size de duyuracağım ve çok güzel bir yakım geldi arkadaşlar. Yani iki farklı cüzdandan 300 küsür milyon ve 400 küsür milyon adetlik yakımlar gerçekleşti. Bunları da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Ama ondan önce kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak arkadaşlar hem bana ücretsiz bir şekilde destek olup hem de farklı kişilere ve videomuzun daha yaygın olduğunu bir nevi yol açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden ücretsiz şekilde abone olursanız çok sevinirim. Dostlarım, önce yakım olayına gelelim. Arkadaşlar, 727 milyon adet SHIB 2 saat içerisinde yakıldı gibisinden bir duyuru olmuş arkadaşlar. Bunu da hemen aldım sizlere karşınıza getirmek için. Biraz da derledim, topladım. Biraz farklı bilgilerle. Dostlarım, 400 milyon yanma adresi cartçurt cartçurt. Burada ıvır zıvır işte diyor ki şu diyor ETH, Shiba ve 1 cent olarak bilinen işte Twitter hesaplarındaki iki farklı kullanıcı, biri 400 milyon, biri de 327 milyon Shiba'yı yaktı ayrı ayrı. Bunları gerçekleştirdi ve bunun kanıtlarını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hani ben zaten bir yakım olayını bir videosunu çektiğimde benim bütün yakım videolarında her yakımın bir cüzdan kanıtını sizlere gösteriyorum. Öyle boş sıkmıyoruz yani arkadaşlar. Şimdi dostlarım, bunlar işte paylaşmış, demiş ki işte o biz demiş Shiba'yı yaktık demiş. 327 milyon yaktım lan demiş. Siz ne kafasınız oğlum demiş. Hani biz bu projeye güveniyoruz gibisinden. Ben de hemen olmazsa olmazı arkadaşlar. Tabii ki de ne yaptım? Shiba Burn'e girdim. Shiba Burn bildiğiniz üzere, bilmeyen arkadaşlara da söyleyeyim. Shiba'nın yakım olduğunda Shiba Burn'e gösterilen bir şey. Analiz gibi bir şey düşünebilirsiniz. Görüyorsunuz burada o gün yakım geldiğinde son 24 saatte %9350 olarak yükselmiş yakım olasılığı. Hani son mesela %100'den gözüne canlandırırsanız mesela hiç yakım olmasaydı yani şu 3 milyon, 1 milyon, 1 milyon, bakın gün 13 saat, 20 saat yesterday, yani bir önceki gün şu kadar olan gün arkadaşlar bizim 24 saat içinde yakılan token bu ve bu ikisi olmasaydı aşağı yukarı bizim eksik %30 yanık. Bak eksi diyorum. Neden eksi diyorum?
Çünkü önceki, yani bu haftanın önceki günlerinden daha güzel yakımlar geldi. Mesela 8 milyonluk yakım oluyordu bir cüzdanda. 7 milyonluk. Mesela bakıyoruz bunlar 5 milyon en yükseği. 1 milyon, 2 milyona yakın yok yani. Anlatabildim mi? Hani önceki haftalarda, önceki günlerde daha fazla yüksek yakım olduğunda tabii ki de bunun yüzdeli düşüyordu. Ama bu ikisi geldiği için bu haftayı yüzde bu kadarla kapat. Yani bu haftanın daha girişindeyiz arkadaşlar. Daha pazartesi kapatma diyecektim. Ağzımdan yanlış çıktı. Daha pazartesi arkadaşlar, haftanın ilk günü ve %9000 küsürle açılış yapmamız çok güzel arkadaşlar. Şimdi dostlarım, mesela burada size söylemek istediğim iki farklı cüzdan demiştim arkadaşlar. 13 saat önce ve 14 saat önce iki farklı cüzdandan gördüğünüz gibi 400 milyon küsür ve 327 milyon küsürlük yakımlar gerçekleşmiş. Ben de arkadaşlar 327 milyon küsürlük yakımını aldım. Cüzdanına tıkladım ve tıklayayım sizlerle beraber hatta. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar success, yani onaylanmış. 327 milyon 564 civarında Shiba Coin, yani şu anki dolar, şu anki an itibariyle dolar olarak arkadaşlar, Türk lirası olarak değil, dolar olarak 7 milyon dolara geçiyor. 7 milyon 68 bin doları geçiyor arkadaşlar şu anda değeri. 7 milyon 68 bin dolar şu anda bir cüzdan yaktı. Bunu yani adam kendi parasını aldı, 7 milyon doları çatır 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 yaktı. Ateşe yaktı gitti. O para artık piu, o para artık Allah'a kavuştu. Farklı bir cüzdan arkadaşlar. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Buradan tekrar Shiba bölümüne tıklıyoruz. Ve buradan 400 milyon cüzdana tıkladık sizlerle birlikte. Kontrata tıkladık. Görmüş olduğunuz gibi 400 milyon adet Shiba Coin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 14 saat 16 dakika önce onaylanmış arkadaşlar ve değeri 8 milyon 633 bin, 8 milyon 633 milyon dolar arkadaşlar. Hani çok büyük bir rakam. Çoğumuzun belki de hedefinde olabilecek bir rakam. Yanmış arkadaşlar. Adam çatır çutur parasını yakmış. Sırf Shiba için adam parasını yakmış arkadaşlar. 8 milyon 633 milyon dolar arkadaşlar. Ve 7 milyon 68 bin dolar arkadaşlar. Bu iki cüzdan şu an an itibariyle yakılmış arkadaşlar. Peki güzel güzel yakımlar geliyor. Bir de gelin bunlardan konuşayım. Dostlarım benim, biliyorsunuz bu yakımlar geliyor ama diyorsun ki kanka ya sen çok güzel anlatıyorsun, CoinWeb çok güzel anlatıyorsun da kanka. Hani bu ne ya, bu rezillik değil mi yani, 21 küsuratlarında Shiba Coin'in dolaşması rezillik değil mi?
Yani ben de diyorum ki evet. Yani üzülerek söylüyorum. Evet, ne yazık ki bu olan savaş olayları artık her videoda söylemekle sıkıldım. Bu olabilecek artık en ufak bir taş yaralanmasında bile bizim coin'in etkilenmiş olması bizi çok üzüyor. Ama kalıcı olarak bu coin'in yakımı, kalıcı olarak listelenme gelmesi tabii ki de bizleri ileride meyvelerini yedirteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ondan önce de daha fazla konuşmadan önce de sizlere yeni olan bir duyurudan, yani yeni olan bir firmanın ödeme şekli olarak Shib, Bone ve Lesh'i kabul ettiklerini duyurdular arkadaşlar ve bunları sizlere paylaşayım. Araba satıcısı işte New Jersey, artık nasıl okunuyorsa, Shiba Inu, Bone ve Lesh'i ödeme olarak kabul etti arkadaşlar. Burada diyor ki işte bizi ilgilendiren şeyi okuyayım. Bugün erken saatlerde New Jersey'de 500 dolarlık Domino adlı büyük bir araba galerisi Shib, Bone ve Lesh'i dahil olmak üzere Shiba Inu'nun tüm yerel kripto para birimlerini benimsemeyi duyurdu. Yani benimseyeceğini duyurdu. Yani diyor ki ödeme yolu olarak ben bunu kabul ediyorum diyor. Bu çok güzel bir haber. Hani benim aslında çok sevindiren bir husus şu. Mesela arkadaşlar araba mesela atıyorum bir tane Şahin alıyorsunuz veya atıyorum bir tane Peugeot 301 alıyorsunuz veya 4x4 bir tane Ford Ranger alıyorsunuz. Ford Ranger arkadaşlar, sen A satıcısından da sıfır alsan Ford Ranger'ın içindeki her şey biliyorsun yani. Hani B satıcısından da alsan, Ahmet'in dükkanından da alsan Ford Ranger Ford Ranger'dır. Gidip Ahmet dükkanındaki sıfır Ford Ranger'ın içine işte Renault'un motorunu koymuyor değil mi? Hani mantıken düşünürsek böyle bir piyasa yok. Şükürler olsun ki ben ya da öyle biliyorum. Yok diye biliyorum. Ki yoktur zaten. Şimdi o firmadaki araba da aynıysa, bu firmadaki araba da aynıysa, şimdi şöyle düşünebilirim arkadaşlar. Mesela bu araba satıcısı için araba mesela hedeflerimiz hep ikinci plandadır. Birinci ev, ikinci araba. Hani bizim bir hedefimiz varsa çoğu insan hedefi vardır. Tabii ki de hani der ki benim çok güzel bir evim olsun ve arkasından da çok güzel bir arabam olsun der. Hani bunlara ödeme yoluyla alabilecek bir firmayla anlaşmak çok güzel bir haber. Neden güzel bir haber? Şimdi arabalar çok pahalı arkadaşlar. Hani bilmiyorum kaç bin dolar, kaç yüz bin dolar, kaç milyon dolar. Şimdi diyeceksin ki kanka sen yani olayı nereye bağlayacaksın? Şuna bağlayacağım. Mesela Az önceki bir haberde ne dedim ben? 7 milyon ve 8,5 milyon dolarlık Shiba yakıldı arkadaşlar, bildiğiniz üzere az önce söyledim. Şimdi böyle yatırımcıları, böyle paralarını yakabilecek yatırımcılar olduğunda benim aklım şuna gidiyor. Ya kanka, araba almak isteyen bir insan, tamam mı? Araba almak isteyen bir insan. Bak adamın konumu da belli, dükkanın ismi de belli, şey de belli, o da belli, şu da belli. Adam şu arabayı almak istese, ya der ki, dese ki ben Shiba'ya çok büyük yatırımlar yapıyorum ve ben bu arabayı almak istiyorum. Benim ihtiyacım var. Ben o zaman Ahmet'ten alacağıma şu dükkandan alayım, en azından hem dükkana katkı olur hem de Shiba ile ödeme yöntemi olarak Shiba'nın da katkısı olur. Hani Shiba'da alım satım alım satımdan katkım olur gibisinden düşünüp bence güzel bir yerlere gelebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Hani böyle bir düşünceyle, bilmiyorum, garip bir düşünce de olabilir. Ben böyle düşünüyorum şahsen. Hani böyle ben aslında bu tür şeyleri söylemiyorum sizlere. Hani böyle pazarlamaları ödeme yolu olarak kabul ettiklerinde ben bu şirketleri söylemiyorum. Çünkü bu şirketler ne kadar ödeme yollarını kabul ettiyseler çok büyük sarsacak şekilde fiyat yüksekliği yapmayacakları için ben de sizlere pek söylemek istemiyorum. Çünkü her oynayacak taştan haberdar olmanızı istemiyorum. Önemli şeylerden haberdar olmanızı istiyorum ama araba şimdi farklı bir olay arkadaşlar. Ve mesela ben dün iki tane daha şirketin ödeme yolu olarak kabul ettiğini gördüm Shiba Coin'i. Ondan sonra ondan önceki günde bir tane şirketin, mesela Türkiye'de bir ambulans olarak bir hastanenin Shiba'yı ödeme olarak kabul ettiğini gördüm arkadaşlar. Mesela onu da söylemiş olayım. Ondan sonra ne olarak ödeme kabul ettiğini gördüm. Mesela bir reklam ajansının ödeme olarak kabul ettiğini gördüm. Ondan sonra bir tane halı yıkamacı mıydı neydi, adam ödeme olarak kabul ediyor. Yani gitgide artık şirketler o kadar çok yatırım olmaya başladı ki o şirketler artık ödeme yolu olarak kabul etmeye başladı ve bu tabii ki de hani her yerden böyle bir para akışı olması demek bizi tabii ki de mutlu eder arkadaşlar. Coin'in değerini tabii ki de yükseltir arkadaşlar. Ama araba bambaşka bir olay. Şimdi araba şimdi çoğu arkadaşlarımız, çoğu dostlarımız, çoğu tanıdıklarımız, çoğu tanımadıklarımız arabaya çok fazla önem veren çoğu insan var. Türkiye, dünya genelinde çok fazla var. Ve bunu ödeme yolu olarak kabul etmesi ve bunu mesela başka bir ülkede ve başka bir şehirde yaşayan adam da mesela bu şirketten alıp kargo ile işte gönderim yapabilir ve gemiyle adam alabilir. Hani neden olmasın, böyle şirketler olabilir arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Hani bu iki güzel haberi sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda ne yazık ki bu kadar güzel haberin arkasında bir de kötü haber de var. Coin'in değeri gitgide düşüyor. Ama ben son 24 saatte trading volüm, yani alım satım %18 yükseldiğini görüyorum. Bu beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Bu yakımdan da kaynaklı olabilir. Ama tabii ki de 24 saatlikte alım satımın paranın yanmasının beni çok mutlu etti arkadaşlar. İleride bunun meyvelerini yiyeceğinizi düşünüyorum. Yiyeceğimi de düşünüyorum. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir dediklerim. Kanalıma da hala abone değilseniz cidden çok ayıp. O kadar videolarımı izliyorsunuz. Bir zahmet abone oluverin. Destek olmak amaçlı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu soğuk havalarda da üşütmeyin.